Merhaba arkadaşlar, Pastane Tatları kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz galeta arkadaşlar. Öncelikle kabımıza dört bardak su bardağı pastalık un katıyoruz arkadaşlar. Bu tarif özellikle Tarsus Mersin'de çayların yanında bolca kullanılır. Biz e, Tarsus'tan yaptığım için burada çok yapılıyor. O yüzden size söylemek istedim. dört dört su bardağı unumuzu kattıktan sonra bir çay kaşığı tuz katıyoruz arkadaşlar içine. iki yemek kaşığı toz şeker katıyorum hemen ardından. Şimdi iyice elimizle karıştıralım arkadaşlar. Galeta yapımı oldukça basit, az malzemeyle yapılıyor. Mutlaka denemeniz lazım. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. İyice tuz, şeker, unumuzu karıştırdıktan sonra şimdi sıvı ürünlerimizi ve mayamızı katabiliriz. Öncelikle yarım bardağın yarısı kadar sıvı yağ katıyorum. Yaklaşık elli gram. Daha sonra arkadaşlar bir buçuk su bardağı su katacağım arkadaşlar. Fazla gelirse unla e, toparlayabilirsiniz. Göz kararı maya katıyorum. Eğer kışınsa biraz mayanızı fazla yapın kabarması için. Yazınsa azaltabilirsiniz arkadaşlar. Ve hamurumuzu yoğurmaya başladık. Kapta biraz yoğurup tezgaha alacağım arkadaşlar. Bu şekilde iyice yoğurmanız lazım. Bütün bileşenler iç içe geçmesi lazım. Maya kattığınız ürünlerde e, hamuru ne kadar iyi yoğurursanız kabarması ve şekli o kadar iyi olur. Gördüğünüz gibi hamurumuz hazır. Hemen keseceğim arkadaşlar. Ortalama doksan ile yüz gramlık parçalara böleceğim şimdi. Gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar tekrardan kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok memnun olurum.
Kestiğimiz hamurları bu şekilde uzatıp dinlendirmeye bırakacağız. İyice kabardıktan sonra galeta şeklini vereceğiz arkadaşlar. Hamurun iyice uzanmasına yardımcı olması için bu şekilde dinlendireceğim. Üzerine biraz sıvı yağ sürüp arkadaşlar bir poşetle üzerine kapatabiliriz. Bu şekilde ben kapattım. Bir on on beş dakika beklerse daha sonra işleme geçeceğiz. Evet arkadaşlar, on beş dakika sonrasında hamurlarımın nasıl kabardığını görüyorsunuz. Kabarıp iyice yumuşak halini aldı. Ve şimdi galetamızı yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde uzattım. Tepsinizin boyutuna göre siz de uzatabilirsiniz. Susamlı galeta yapacağım ben arkadaşlar. Siz de mutlaka denemeniz lazım. Çok güzel oluyor çayın yanında. Denerseniz yorumlar kısmında arkadaşlar deneyimlerinizi bize anlatabilirsiniz. Etkileşimde bulunabiliriz beraber. Böyle bir kaba su kattım arkadaşlar. Hamurlarımı içine katıp susamın üzerine atıyorum hemen. Öncelikle size birkaç tanesini hemen susamlayarak göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar her tarafını iyice susama buluyoruz. Önce susamladığım kısmı göstereyim. Daha sonra farklı bir açıdan tepsiye koyduğum kısmı da size göstereceğim arkadaşlar. Diğer kalan kısmını da hemen suya batırıyoruz arkadaşlar. Bu açıdan sanırım daha iyi göreceksiniz. Çok kolay bir tarif. Evdeki malzemelerle yapabileceğiniz hızlı bir şekilde çayın yanında harika bir tarif. Mutlaka denemeniz lazım. Eğer bir poşetin içine katıp bağlarsanız veya da bir saklama kabında e, saklarsanız uzun süre bayatlamayan bir üründür aynı zamanda. En önemli husus pişirmedir arkadaşlar. Bu arada fazla uzun olmasın diye ben tepsiyi ortadan ikiye bölüyorum hamurumu.
Bu şekilde pişireceğim. Tepsiye dizdikten sonra fırınımızı elli dereceye getirip içinde kabartalım arkadaşlar. Kabardıktan sonra çıkaracağız. yüz seksen beş dereceye getireceğiz o fırınımızı. yüz seksen beş derecede ortalama yirmi dakika boyunca pişireceğiz. Piştikten sonra ise fırından çıkarmıyoruz. Fırını kapatıyoruz. Ağzını açıyoruz. Yarım saat kadar da o şekilde soğuması lazım. İçindeki çıtırlığı sağlaması için. Pastanelerde ise fırın piştikten sonra soğuma denen kısım var. O e, fırınların üzerinde bir özellik bu. O tuşa basıp soğumaya alıyorlar. Ve içindeki çıtırlık tam sağlanıyor. Siz de evinizde o şekilde yapabilirsiniz. Fırından çıkarmadan sıcaklığıyla yavaş yavaş soğumasına izin verin. Ve harika bir galeta oluştuğunu göreceksiniz. Gördüğünüz gibi benimki pişti. Anlattığım şekilde. Bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Yarım saat sonra tezgaha alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Soğuduktan sonra gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Susamlarla harika gözüküyor. Bu şekilde. Şimdi sunum sunuma hazırlayabiliriz. Tavadan kolayca çıkıyor arkadaşlar. Bugünlük tarifim galeta tarifiydi. Mutlaka denemeniz lazım. Az malzemeyle güzel sonuçlar çıkıyor. Haftaya başka bir tarifle görüşmek üzere. Haftaya derken önümüzdeki cuma günü başka bir tarifle görüşmek üzere. Haftanın ilk günü sizlerle galeta yaptım. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Aynı zamanda bildirim zilini açarsanız bizden haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Başka tariflerde görüşmek üzere.